Neredesin sen? Neredesin?
Ya elimden geldiğince hızlı gelmeye çalıştım. Ne oldu? Doktor gitti mi?
Gitti. Gitti tabii. Geberesice gitti. Hadi topla eşyalarını, gitmemiz lazım buradan.
Ne oldu? Yerimizi mi buldular?
Hayır Şule, yerimizi bulmadılar. Ahmet öğrendi yerimizi. Şimdi dönüp dolaşıp gelecek buraya, yalvar yakar. Kafamı karıştıracak benim. İstemiyorum ben. Hadi toparlan gidelim.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz siz? Bir otur, bir düşün. Bir konuşalım.
Benim oturup dinlenecek vaktim yok. Şule, toparlan diyorum. Toparlan gidelim.
Bak Arzu, karnında bebek var. Ya bu stres sana yaramıyor. Ayrıca bundan daha güvenilir bir yerimiz yok. Ahmet yerimizi bilse ne olur? Ben onu içeri almam ki. Ya zaten hastasın. Sık biraz dişini. Şu doğuma kadar sabret ne olur ya.
Ya sana mı kaldı benim çocuğumu düşünmek? Sana mı kaldı benim çocuğumun sağlığını düşünmek? Ben sana ne diyorum? Toparlan diyorum. Gideceğiz diyorum. Toparlan. Tamam ya. Tamam. Tamam, ben kendim giderim zaten. Ben senden niye yardım istiyorum ki?
Ya tamam tamam hadi gel toplanalım tamam.
Arzu, ben geldim, aç kapıyı. Arzu, kapıyı aç. Arzu. Arzu. Allah kahretsin. Yine mi kaçırdım seni elimden? Yine mi? Allah benim belamı versin.
Sonunda mahalleye gelebildik. Polis ablukası da kalkmış. Burada bir süre güvende oluruz.
Bura bir süre idare eder evet. De bizim yerleşip hemen işe koyulmamız lazım. Paralar suyunu çekti Şule.
Biraz ağırdan mı alsak doğuma kadar?
Ya ne ağırdan alıyorsun ne? Para yok diyorum. Ben o Ahmet'ten para falan istemem artık. Başımızın çaresine bakacağız kardeşim.
İyi peki tamam. Ben biraz çıkayım. Biraz öteberi alırım. Hem de etrafı kolaçan ederim. Tamam?
Çık çık. Ben de uzanacağım biraz. Anahtarı al. Kendin girersin.
İyisin değil mi? Ağrın falan yok.
İyiyim ya. Yok ağrım falan. Yoruldum ya. Uzanacağım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi. Ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.